Sandık mı?
Geçen benim koca koca limon başında kalmış, ısırıp çalıp götürüyor.
Elin işine gideceğim.
Gülmeye çalıştım, gülmeyeceğim diye zor tutuyorum gerçekten.
Adamlar bundan. Bayraklar.
Limonu yapalım.
Tamam Ali, çekilin tamam. Hadi hadi çekilin.
Gönder niye?
Bir eline şey tut, alır.
Ali, o yerde, ha bu da güzelmiş ya.
Onun içinde bir şapka vardı, benim şapka.
Şurada
Kırılmış sandığı işte.
Alaydın. Şu sepeti getirsene.
Ağaçta ya.
O da kalmasın. Getir aşkım, sandık getir. Ha amcası. Şu ağacın altına koyuyor ya. O çantanı onunla koy.
Ben Hatice Tel, Dağlı Köyü'nde oturuyoruz ve aynı zamanda üretim yapıyoruz. Şu an yeni dünya hasadı yapıyoruz. Toplaması gayet zahmetli bir ürün. Ama köyümüzde çok uyumlu yetiştiği için memnunuz. Fiyatlardan son 3 yıldır memnunuz. Köyümüzde genelde %80'inde yetişen bir ürün. Şu an limondan yeni dünyaya yavaş yavaş dönüyoruz.
Ye ye.
Dağlı köyünde yaşıyorum. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Ağırlık olarak limon üretiyordum. Son yıllarda alternatif olarak yeni dünya üreticiliğine başladık.
Evet.
Bu genelde köyümüz genelinde de aynı şekilde oldu. Bizim köyümüzde yetişen yeni dünya birinci özelliği kalın kabuk ve aroması çok iyi bir cins. Bir de Erdemli, Tarsus gibi çok yetişen bölgelerde bittiği zaman bizim burası sona kalıyor. Mevsimin hasadın son ürünü olduğundan piyasada aranan bir ürün oluyor. Zaten köyümüzde yeni dünya 30-40 yıldır üretilen bir meyve. Yalnız son zamanlarda pazar payı büyüdüğünden, aranan bir ürün olduğundan alternatif ürün olarak da çoğalmaya başladı. Evet, yurt dışına da gidiyor. Genelde Arap ülkelerine, Rusya'ya, Avrupa Birliği ülkelerine ihracatı yapılıyor. İç pazarda da İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa gibi büyük şehirlerimize her türlü ticareti yapılıyor.